Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte waffle, waffle'dan kartlar açacağız ve bin on üç tane waffle'ımız var. Ve hemen kartları açalım. Ama videoyu ama kartları açmadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, hedefimiz bin abone. Başarabiliriz arkadaşlar, size güveniyorum. Sonra ilk kartımızı açmaktan başlıyorum. Bu abone olanlara gelsin bu arada, haberiniz olsun. <clears throat> Şimdi Finx başarılı hesaplaşma destesi. Tamam. Hmm, böyle. <clears throat> Arkadaşlar size kartlarda neler çıktı yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara. Ve arkadaşlar rica etsem bu videoyu buraya kadar izleyenler için söyleyeyim. Bu videoyu keşfetimize düşmesi için, bir de bin görüntüleme olması için bir hype atar mısınız? Bir hype'ları yakın ya. Bastırın. Abanın hype'lara. Hype zaten biliyorsunuz yani, yorumların oraya çevirince böyle beleş hype atma yeri var işte. Oradan lütfen bana hype atarsanız çok sevinirim. Ve üyelik atarsanız da çok sevinirim. Yani yüz abonelerdeyiz şu anda da. İlk karttan kötü bir şey çıktı. Arkadaşlar zaten böyle küçük küçük kartlar var ya, onlardan açmayacağım. Sadece bu dört yüz kırkta ve iki yüzlüklerden açacağım. Çünkü yani Gustin Nita'yı almak istiyorum yani hiper şarj kostümü sonuçta. Ve Doktor Edgar çıktı. Ama Edgar, ben de hiper şarj kostümü var ya, ben sevmiyorum bunu. Ve başka bir şey, hadi be gelse güzel olurdu. Şimdi iki yüzlükten de bir tane alacağım. Bundan da bundan büyük ihtimal kostüm gelmeyecek. Zaten zaten bu ikisinden açacağım sadece. Bundan bir tane daha açacağım. Başarılı hesaplaşma dizisi. Tamam, Colette güzel. Zaten ben prestij kasacaktım. Colette güzel olur. Prestij kastığım videoları da atacağım. Merak etmeyin. iki. Kaç dakika? iki, iki dakika az. Azmış. Bu arada arkadaşlar bu videoyu ben Eriksson'dan çekiyorum. Ekran kaydedicim yok diye, ekran kaydedicim yok diye bana lütfen yorumlarda kötü kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar lütfen. Zaten zaten yeni telefon alacağım. O zaman ekran kaydedicisi olan bir telefon alacağım. Yani şu anda param yok, para biriktiriyorum. Hmm, böyle. Başarılı hesaplaşma destesi. Güzel Mortis. Ve başka bu kadar. Evet arkadaşlar, daha şu seksen üçte yüz altmışlıkları açmayacağım. Ee, Brawl Pass'i de fullledim zaten. Ee, onlar kırk altı dakika sonra gelecek. Ben videoyu durduracağım ama şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi ben böyle burayı web fullledim, açtım. Bir bok gelmedi zaten. Ee, ben bunun böyle gittim short videosu çektim yani bir dakika falan filan oldu. Bunu gittim TikTok'tan falan filan edit dedim, yaptım, bir şeyler ettim yani edit dedim. Ben bunu gittim short videosu attım dün. Yok bugün bugün evet bugün attım. Sabah sabah telif hakkı yedim nedense yani. Yani benim oradaki short videomu atmama neden, nasıl YouTube telif hakkı atabilirsin yani? O benim sesimle yaptım bir de, bak benim sesim. Yani bana niye telif hakkı atmış olabilirsin ki? O videoyu sildim, başka bir başka bir akım videosu koydum short videosunda, kanalıma girip de onu onu bakıp onu o şu akım videoma bakıp izleyebilirsiniz. Biraz keke geliyorum yani, ilk videom biraz yani mutluyum. İnşallah yükselir bu videomda. Kayıplara abanın, abone olup like atmayı unutmayın. Zaten video bitmedi. Şu iki yüzlükten bir tane daha açarım. Şu kos ee, ya da ya da karakterlerden bir şeyler falan filan yaparım. Öyle bir tane daha açarız, videoyu bitiririz. Zaten o zaman kırk dört dakika elli sekiz saniye sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, Squad Buster bir saat oynadım. Teşekkürler. Gerçekten bir saat oynadım. Brawl Pass Plus aldım. Ee, bir dahaki sezon için tabi. Hoş geldin Waffle paketi de aldım. Ama tabi tabi ki de siz parayla harcama yapmak istiyorsanız Supercell Store'dan hesabınızı oradan giriş yapıp istediğiniz her şeyi almayı unutmayın. Orada Supercell I D Rednos'larla birlikte güzel kostümler bile alabilirsiniz. beş yüz tane daha aldım çılgınlık yapıp. yirmi altı dakika varmış ya. bin on üç tane daha aldım. Yani bin on üç işte, anladınız. Siz kostümlere giriyoruz. Katalog göstermeyeceğim. Sadece yeni destansı kostümler gelmiş mi diye, ay destansı diyorum, süper ender kostümler gelmiş mi diye bakacağım. Ee, fişek büyücüsü Mike'ı da alabilirim. Çünkü benim bin, bin bilingim var yani mücevherim. Bundan kaleyi de alabilirim eşi. Maymun Cin. O da olabilir. Tamam, ben maymun Cin'i alacağım. Ee, evet. Daha fazla like gelsin, abone gelsin diye alıyorum. Yani ilk almamız da bu olsun yani videomuzda. Yani bence güzel. Şimdi seçeceğim çünkü benim başka cin kostümüm yok. Böyle aldım işte. Bir tane stratejisi açalım.
Süper Ender geldi. Ay Ender geldi işte. Hem bunlardan bir bok gelmiyor. Töbe töbe. Bir sonraki paket teklifine yirmi beş dakika var. O zaman yirmi beş dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> uzun bir ara, uzun bir beklemeden sonra sonunda paketler açıldı. Şu paketi aç, en büyük paketi açacağım ama bunu inşallah bir saat değil de şöyle bir on dakika bekletir. Bak çok bekliyorum ya, biliyorum çok bekliyorum. Açıyorum. Bu hype atanlar ve abone olanlara gelsin. <clears throat> Bak gelsin dedim ha. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Taraya geldi. Bana Surge'ye gelsin yeter. Surge'ün gelsin zaten, geri kalanı benim umurumda bile değil. Şimdi ben Surge'de de prestij kasmak istiyorum ama Surge'ünki bin altı yüzlerde bir şey yani, benim bin sekiz yüz, bin yedi yüz elli kasmam gerekiyor ama kasamam da işte yani ben, ben yani Colette'le kasarım büyük ihtimal, Colette azsa. Prestij kasarız ya. Etrafında bir ateş bu da yok. Bismillah diyerekten hadi. Bu da herhalde son da, evet bu son. Kart. Search. Hadi be. Neyse. Güzel de açılımdı. Böyle açıyoruz işte. İnşallah kostüm gelir. İnşallah. Stranger kostümleri gelir. Stranger. Ve inek squeak mi? Tamam. İdare eder ya kostüm. Olsun, destansı kostümleri fulllemiş, fulllemeye başlarım. elli sekiz dakika ne ya? Üf. Kaç var? altı yüz bir. Aha, Murat abi geldi. Hoş geldin Murat abi. Videodayım şu anlıkla. Hatta durun bir dakika yazayım da. Murat abi de geldi. Murat abiye selam olsun. Sen yaz. Ben de o sırada şu iki yüz yüz açayım. Bunu da açıyorum zaten, daha açamam. Ee, daha da açmam büyük ihtimal. iki dakika konuşuruz. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bu videoda like, hype, hype'lara abanmayı unutmayın. bin abonede soru cevap yapacağım. Benim her attığım uzun video, kısa videoya soru cevap yazabilirsiniz. bin abone olun. Çünkü abonemiz hızlı gelişiyor. Baş aşağı hesaplaşma destesi. sekiz dakika. Daha da açmayacağım zaten. Aç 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 aç. Param kalmadı arkadaşlar.
Ve daha da vermiyor. Bir para mara verir. Ay açmayayım açmayayım. Tamam, buraya da dört yüz kırk yaparım. Tamam, kapat, çok ayrı bir şey söylüyorum. Arkadaşlar ee, bu videoluk bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Zaten bu elli altı dakikayı da bekleyemem artık. Harbi diyorum, bekleyemem. Video çok uzun sürüyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizler cansınız. Bay bay.